Laiklik yoksa demokrasi de yoktur. Laiklik, insan aklının dogmalara tutsaklıktan kurtularak özgürleşmesi, bilimsel bilgiyle donanarak aydınlanmasıdır. Demokratik bir yönetim ve hukuk devleti idaresinde barış içinde birlikte yaşamanın güvencesidir laiklik. Uluslaşmak ve ulusal bağımsızlık, düşünce ve ifade özgürlüğü, bilim ve sanatta yaratıcılık ve üretkenlik, kadının eşit ve özgür birey olarak yaşamın her alanında yer alması, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştiren çağcıl ve bilimsel eğitim, bütüncül kalkınma, hakça bölüşüm, emeğin en yüce değer olduğu bilinci, bağımsız yargı, uygar dünyanın onurlu üyesi olmak, kısacası insana yaraşır bir yaşam ancak laik devlet, laik yurttaş ve laik toplumla olanaklıdır. Laiklik, din ve devlet işlerinin değil, din ve dünya işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. 10 Nisan 1928, uzun yıllardır siyasi iktidarların görmezden geldikleri, unutturmak için ellerinden geleni yaptıkları laik cumhuriyetin ve aydınlanma devriminin en önemli adımının atıldığı gündür. 9 Nisan 1928 tarihinde Başbakan İsmet İnönü ve 120 milletvekili tarafından verilen ve 1924 Anayasası'nın Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır. Resmi dili Türkçedir, makarrı Ankara şehridir diyen ikinci maddesinden dini, dini İslam'dır ibaresini 16. maddesindeki milletvekili yemini ile 38. maddesindeki Cumhurbaşkanı yemininden vallahi sözcüğünün ve 26. maddesinden din işlerinin düzenlenmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri arasında sayan cümlesi çıkarılarak yasa önerisi 264 üyenin oy birliğiyle kabul edilmiş ve 10 Nisan 1928 tarihli resmi gazetede 1220 sayı ile yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Böylelikle laiklik kanun olarak da devlet ve toplum yaşamında yerini almıştır. Mustafa Kemal Paşa ve Ankara'ya ulaşabilen 153 milletvekili de bu esinle 23 Nisan 1920 günü Büyük Millet Meclisi'ni açarken yetkiyi Allah'ın yeryüzündeki gölgesi padişahtan değil, milletten aldıklarını, hakimiyet bila kaydu şart milletindir diye belirterek çok önemli bir adım atmışlardır. Bu adım sadece vatanı kurtarmanın değil, 600 yıldır süren bir düzenin kullarından özgür yurttaşlar yaratmanın da yolunu açmıştır.
Zafere ulaştırılan milli mücadelenin hemen ardından Mustafa Kemal Paşa ve Kemalist devrim kadroları 1 Kasım 1922'de saltanata son vermiş, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmiş, 3 Mart 1924'te hilafeti kaldırmış, 10 Nisan 1928'de yürürlüğe soktukları 1220 sayılı yasa ile anayasada gerekli değişiklikleri yapıp devleti kanunen de laikleştirmişlerdir. Böylece Atatürk'ün henüz işgal devam ederken Lozan'dan ve Cumhuriyet'ten aylar önce 16 Ocak 1923 tarihli nutukta uzun uzun anlattığı ünlü İzmitli gazeteciler buluşmasında verdiği devletin dini konusunda çözüm sözü nutuğun okunmasından sadece 4 ay 10 gün sonra yerine getirilmiştir. Bugün 10 Nisan Laiklik Günü'nü unutturma çabası içerisinde olan, halkın kutsal din duygularını istismar eden ve anayasanın ilk 3 maddesini değiştirip laiklik ilkesini yok etmeye çalışan aymazlar, meşruiyetlerinin kaynağını kurutmaya, bindikleri dalı kesmeye çalıştıklarının farkında değillerdir. Aldıkları kararları kutsal inanışlara dayandırarak muhalefetsiz iktidar özlemi çekenler, demokrasinin olmazsa olmazının laiklik olduğunu akıllarından çıkarmamalıdırlar. Laikliğin değerini öğrenmenin en pahalı ve en acılı yolu bu temel ilkeyi ve dolayısıyla demokrasiyi yitirip teokratik bir diktanın tutsağı olmaktır. Bunu görmek için sadece